Hakikatleri bazı zamanlarda ifade etmek gerekiyor ya. Hani her zaman değil, senenin böyle 365 gün değil. Ama bazı dönemlerde mesela kandil gecelerinde kandil mesajları, Ramazan günlerinde Ramazan Risalesinden böyle. Şimdi hani yani bazen tabii siyaset dönemi de geldiğinde siyasi mesaj atmak değil de, siyaseti ilgilendirmek değil de şöyle söyleyeyim abi, daha genel olsun. Mesela hani geniş dairede hizmetimizin makbuliyetine böyle işaret eden manalar mesela Diyanet mesela Risale-i Nur basıyor. İşte bunu söylemek yani böyle mesaj atmak siyasi mana ifade eder mi abi?
Yok, ne siyasi mana ifadesi? Diyanet'in Risale-i Nur'u basması gayet güzel bir şey. Üstadımızın arzusu o yerine gelmiş oluyor.
Değil mi? Değil mi abi?
Bundan memnun olmak lazım.
Şimdi mesela Cumhurbaşkanı hani ilk Diyanet Risalesini basarken işte bir videosu var. Diyor ki bu Diyanet kitaplarını diyor işte biz basıyoruz. Bir dönem bunlar yasak edilmişti. Biz basıyoruz diye ifadesi var abi.
Güzel, sahip çıkıyor işte.
Biz bunu şimdi sosyal medyada hani paylaşsak bize diyebilirler mi? Yani kardeşim sizin bu yaptığınız siyasi mana içeriyor diyebilirler mi? Yani
Onu diyen adam ahmak adam, salak adam, gerizekalı bir adam.
demeye hakları var mı abi? Evet abi.
Benim üstadımı metheden bir cumhurbaşkanlığı o sözünü niye paylaşmayacakmışım ben? Bunlara mahsuru var.
Ya bu siyasi bir mana içeriyor mu abi? İfade ediyor mu?
Alakası yok kardeşim.
Evet.
Alakası yok.
Yani bunların amacı ne abi?
Siyasi bir kimlik olabilir. O siyasi bir kimlik olabilir ama üstadımızı methetmesi, üstadımıza sahip çıkması bizim için iftihar edilecek bir şey.
Bize Hı. Evet abi. Evet abi.
Üstadımızın tarzında yani. Menderes'e nasıl üstad sahip çıkmışsa, üstada sahip çıktığı için Menderes, üstad da ona sahip çıkıyor.
Evet.
İman, Kur'an ve İslam namına onu muhafazaya çalışıyorum diyor üstad.
Evet abi.
Aynı ölçü bizim içeride Tayyip'i iman, İslam, Kur'an namına muhafazaya çalışmamız gerekiyor.
Ömer abi bu diyorlar, kardeşim diyorlar siz siyaset yapıyorsunuz. Halbuki
Alakası yok. Onların, öyle diyenlerin ufku dar, ufku.
evet abi.
Üstadı ve Risale-i Nur'u anlamayan adamlar.
Evet abi.
Yani Risale-i Nur talebeleri skolastik bataklığına saplanmış. Ondan sonra bir şey değil ki, cemiyetle, dünyayla, her şeyle alakadar olan bir
Evet abi.
Evet.
Dava, Risale-i Nur davası. Her şeye kâmet-i kıymetlice yer verir mesleğine.
Evet.
Evet, mesleğimiz iman kurtarmaktır. İman kurtarma hizmetidir ama yani seçimden seçime bir oy kullanma durumu olduğu zaman ülkenin menfaatine olan bir partiye oy kullanmak da bizim mesleğimizdendir. Üstad da bunu tatbik etmiştir. Üstadımızdan da örneği vardır bunun. Buna itiraz etmek ahmaklıktır, ahmaklık.
Şimdi buna itiraz etmiyor. Vatandaş buna itiraz etmiyor. Yani dostane dostane diyor ki yani bunu kendimize has kılalım. Kimseyle şey yapmayalım. Yani tamam paylaşmamak lazım. Siyasi kimlik belirtmemek lazım ama hani imana, Kur'an'a hizmet cihetiyle yani şey yani Kur'an hesabına bunu ifade etmekte bir şey var mı abi? Kur'an hesabına. Kur'an hesabına yani şahsımız, nefsimiz hesabına değil. Hani mesela bir güzellik varsa Kur'an namına bu güzeldir. Bir çirkinlik varsa Kur'an namına bu çirkindir demek.
Ya bunlar kafa karıştıran gerizekalı adamlar. Bunların laflarına falan itibar etmeyin ya. Üstadı örnek alın. Üstadın hayatta bunlar var mı yok mu? Var.
Allah razı olsun.
Varsa biz de üstad tatbik edeceğiz.
Allah.
Üstad reyini Isparta'da kullanırken aleni göstere göstere kullanıyor.
Evet, bir haberde
Ondan sonra da Zübeyir abiye soruyor geldik eve gelince.
Evet.
Niye ben böyle yaptım diyor.
Evet abi.
Zübeyir abiye. Üstadım siz bilirsiniz üstadım bilemedim diyor. Şimdi diyor böyle yaptım ki diyor sağır alet eder. Sait ne sizdendir ne bizdendir der. Demokratları kandırır, aleyhimize tahrik eder.
Sağ dediğiniz İnönü oluyor değil mi abi?
Evet, kulak duymazlığı olduğu için ona o sıfatıyla hitap ediyor.
Tamam. Doğru. He?
Sağır diyor.
Yani diğer arkadaşlar da anlasın diye ifade ettim abi.
Ama diyor onlar öyle bir şey. Bu zaman demokratlar derler ki hayır Said bizdendir, reyini bize kullanmıştır der, aldanmazlar diyor.
Evet abi.
E şimdi bu üstad mesleğimizi iman etmek etkili mi?
Adnan Menderes de demokrat oluyor.
Memleketin
Üstad demokratlara açıktan oy kullanıyor.
evet. Tabi destekliyor.
Ki İsmet İnönü yani Adnan Menderes'i aldatmasın. Sait ne sizdendir ne bizdendir.
Onu korumaya alıyor.
İşte Adnan Menderes'i korumaya alıyor açıktan oy kullanarak Said Nursi.
Evet.
Allah razı olsun abi.
Ondan sonra bir anda yayınlıyor ki Bediüzzaman Said Nursi demokratlara oy kullandı diye Isparta'da Demokrat Parti orada zaferle çıkıyor.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Yani bunu üstad yanlış mı yapmış yani? Ömründe seçim döneminde yapmış. Ondan sonra da bitmiş.
Evet abi.
İstikamet verici nasihatlarda bulunmuş. Yani biz deve kuşu gibi kafamızı kuma sokan bir cemaat değiliz. Öyle olamayız, olmamalıyız.
Yani Risale-i Nur'u bir cümleyle şey yapıyorlar, değerlendiriyorlar. Yani bütünüyle değil de bütün cümlelerle değil de bir cümleyle tefsir etmeye çalışıyorlar abi.
Öyle bir şey olmaz. O cehalettir o. Risale-i Nur gibi bir hazine bir cümleyle bile tefsir edilemez, anlatılamaz, izah edilemez.
Allah razı olsun Ömer abi. Ben bu konuşmamızı şimdi arkadaşlara paylaşacağım inşallah.
Yani biz deve kuşu gibi kafamızı kuma sokup da etrafımız dışarımızdaki olan şeylerden bigane kalamayız, habersiz olamayız, alakadarlıksızlık gösteremeyiz.
Evet abi.
Kıymeti kıymetince her şey kendi makamınca, kendi liyakatınca müsbet manada destek vermek bizim boynumuzun borcudur.
Evet abi.
Bize bir kuvvet var, o kuvveti memleket hesabına kullanmak gerekiyor.
Evet abi. Allah razı olsun.
Üstad söylüyor bunları ya.
Doğru abi. Öyle abi inşallah.